Başlıyorum ve başladım.
Aferin, harikasın, kalk. Uuu. Oo, harika. Aferin, harika. Geri dön, koş. Hadi, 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 hızlı, hızlı. Hızlı. Aferin, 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 aferin. Kaç İpek. Aa.
Ay biraz elim.
Aferin, geri dön, geri dön. Geri dön. Heh, devam. Aferin. Harika. Aferin. Oo. Hadi Hilal, takla at. Evet, maymunların yürüyüşü. Hadi Hilal, takla at.
Anne ben yapamadım.
Tamam anneciğim, hadi tekrar dene.
Ay ben de yapamadım.
Hadi, aferin Hilal, çok güzel gidiyorsun. Takla at. Hadi, aferin, çok güzel. Çok güzel. Hilal'den bir ayı yürüyüşü izliyoruz. Gel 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 Hilal, koş yanıma. Aferin aferin aferin. Şimdi İpek'le Hüma'yı izliyoruz. Başlayın.
Aç bacakları.
Evet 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 harikasınız. Oo harika. Gel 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 gel. Geri dön. Geri dön. Hadi koş koş Hüma, geri dön. Koş. Aferin, harika.
Al benden ortada.
<laughs> Evet, şimdi de sıra tırtıl yürüyüşünde. Aferin, aferin benim tırtıllarıma. Harika. Şimdi buradan geri dönüyorsunuz, tamam mı? Aferin, dön. Harika. Hilal dön. Evet, sondan gelip öne geçen bir Hilal. Harikasınız. Aferin size.
Bitti.
Hazırla İpek Hüma'yı.
Elini böyle uzat elini. Öyle. Böyle de yapabilirsin. Böyle de yapabilirsin. Ben de yapacağım.
Evet, hadi bakalım.
Kollarını aç, tamam. Ben de yapıyorum.
Evet.
Yaptım.
Bir, iki, üç, başlayın. Kollarını açarak zıpla. Aferin, geri dön. Geri dön.
Kollarını açma.
Zıpla, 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 zıpla.
İki, üç. Hadi başlayın. Zıpla zıpla, bu da tavşan yürüyüşümüz. Zıpla zıpla zıpla, tavşan gibi zıpla. Aferin. Geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön.
Başım.
Harika, zıpla.
Böyle.
Hüma tavşan gibi, kurbağa gibi değil. <laughs> Evet, tavşanla kurbağa karışımı bir yürüyüş izliyoruz.
Anne birazcık
Evet, birazcık kurbağa gibisin, birazcık tavşan gibisin. Evet. Aferin, harikasınız. Bir, iki, üç. Sırada kurbağa yürüyüşümüz. Evet. Zıpla kurbağa zıpla. Harika.
Hello.
Harika, geri dön kurbağa, evine git. Bırak bırak Hilal koş. Bırak bırak hadi. <laughs> Evet, kurbağadan ayıya dönüşen bir Hilal. Ne oldu kızlar, yorulmuş gibisiniz. Bu kadar spor yordu mu sizi?
Anne ben şimdi böyle.
Köprü olun bakayım, köprü ol. Aa, ya da sürün sürün şınav şey sürün. Sürün. Asker babanın asker kızları sürün. Sürün. Sürün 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 sürün. Evet, geri dön geri dön. Gel Hilal sen gel. Sürün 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 sürün. Hilal yat yere, devam et. Harikasınız. Aferin size. Hadi. Hilal sürün. Evet, harikasınız. Şınava dön. Dön şınava.
Aa, şimdi şey.
Ney?
Bebek emeklemesi.
Tamam, bebek gibi emekleyin hadi. Bekle. Bekle, üç dediğimde emekleme. Bir, iki, üç, emekle. Koş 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 koş. Geri dön, geri dön, bakalım önce kim gidiyor. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hilal emekle, Hilal emekle. Harikasınız. Topuklu ayakkabı yürüyüşümüz var. Bir, iki, üç. Evet, geri dön, geri dön.
Topuklu kızlar.
Topuklu kızlar.
Topuklu kızlar.
Harikasınız. Şimdi bale yaparak gelin bakayım. Gel, evet, parmak uçlarında bale yaparak gel, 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 parmak uçlarında gel Hüma. Hüma gel. Harikasın. Aferin İpek, harikasın. Hüma koş. <laughs> Evet, Hüma'nın başı döndü. <laughs> Evet, devam et. Gel bakalım, gel, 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 gel.
Ya.
Tokuşan balerinler.
Hadi gelin. Tamam, şimdi Hüma yapsın tek başına. Gel, aferin, döne döne. Döne döne. Evet. Evet, topuklu ayakkabı gibi dönen balerin yürüyüşü. Evet, harika. Evet. Harikasın Hüma. Geri git şimdi. Geri git, geri git, geri git. <laughs> Hüma'nın başının dönmesinden geri gidemiyor. Harika. Aferin. Hadi gelin bakalım. Oo, köprü. Ters köprü bunlar. Gel geri, gel geri, gel geri.
Ay yapamadım.
Aferin, yapabiliyorsun. Aferin. Evet evet öyle. Aferin, çok güzel. Evet, devam.
Masa yürüyüşü.
Masa yürüyüşü.
Evet.
Yürüyen masalar. Evimde yürüyen eşyalar var. Geri git, geri git. Dön geri. Dön geri bu sefer. Bana dönün. Bana dön Hüma. Evet, şimdi böyle gidin. Evet, harikasınız.
Ben de.
<laughs> Evet, perti çıkan kızlar. Evet, aferin. Git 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 geri git geri. <laughs>
Başım.